Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ Rasûlinâ Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nas, inne va'dallahi hak. Fela teğurrannekumul hayâtud dünya ve la yeğurrannekum billahil gurur. İnneşşeytâne lekum aduvvun fettehidûhu aduvva. İnnemâ yed'û hizbehu liyekûnû min ashâbis sa'îr. İlâ ahiril âyât. Sadakallahu aleyhi. Bundan bu ayet-i kerime, ilk ayet-i kerimeden iki ayet öncesinde yine Rabbimiz, Mevlamız Celle Celaluhu bütün insanlığa nida ediyor ve buyuruyor ki: Ya eyyühennâs, ey bütün insanlar, uzkuru ni'metallahi aleykum, üzerinizdeki Allahu Teala'nın nimetini, nimetlerini yad edin. O nimetleri zikredin. Unutmayın. Nimetlerin hep farkında, bilincinde, şuurunda olun ve şükründe olun. Evet. Hangi nimetler? Öyle hangisi hangisi yok ki saymakla bitmez. Estağfirullah. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Allahu Teala'nın nimetlerini saysanız onları saymaya muvaffak olamazsınız. Hel min halikin gayrullahi. Allahu Teala'dan başka halik var mıdır? Sizi yarattı Allahu Teala. Her şeyi yarattı. Yani altınızı, üstünüzü, bütün kendisinden istifade ettiğiniz, faydalandığınız şeyleri Allahu Teala yarattı. Yerzukukum mines semai vel ard. Gökten yağdırarak, yerden bittirerek sizi rızıklandırıyor Allahu Teala. Yediriyor, içiriyor sizi.
Evet. Şimdi dersimizin ayeti Ya eyyühennâs, ey bütün insanlar, tekrar bizi çağırıyor Cenab-ı Hak, bize sesleniyor. Ey bütün insanlar! İnne va'dallahi hakkun. Şüphesiz ki Allahu Teala'nın vaadi gerçektir. Allahu Teala ne dediyse, ne vaat ettiyse o olacak, o kesindir yani. Allahu Teala iman edip Müslümanca yaşayanlara cennetini, cemalini vaat etti. Bu gerçektir. İmansızlara, isyankarlara Allahu Teala cehennem vaat ediyor. Bu da gerçektir. Hiç bunda şüpheniz olmasın. Cenneti Allahu Teala göstermiyorsa bu cennet yok diye değil, cehennem yok diye değil. İmtihan. Fela tevurrennekum. Şimdi sizin hiç unutmamanız gereken bu husus ne? Allahu Teala'nın vaadi gerçektir. Bunu unutmayın. Mevla'nın vaadi gerçektir. Ne vaat ediyor? İşte bak Kur'an-ı Kerim'de görürsün neleri vaat ettiğini. Allahu Teala'nın vaadi gerçektir. Senin buna inanman veya inanmaman bu gerçeği değiştirmez. Ama inanman karınadır, inanmaman zararınadır. Fela tevrannekum, sakın ve sakın ve sakın sizi aldatmasın. El hayatü dünya, bu yaşamakta olduğun dünya hayatı, dünya hayatındaki varlığınız da sizi aldatmasın. Dünya hayatında çektiğiniz zorluklar da sizi aldatmasın. Dünya hayatı hiçbir şeyi sizi benim vaat ettiğim, olacağını söylediğim şeylerden sizi efendim bir aldanmaya götürmesin. Hiçbir şekilde aldanmayın. Evet. Ve la yevrannekum billahil garur. Şimdi Allah Teala'nın vaadi gerçektir buyruluyor. Ve sizi aldatmasın denince iki tane aldatıcıdan bahsediyor Cenab-ı Hak. İki tane aldatıcı. Gerçeklerden bizi alıkoyan, gerçeklerden bizi aldatan iki şey. Birincisi dünya hayatı. Dünyadaki durumunuz. Ne hocalığınız sizi aldatsın, ne hacılığınız sizi aldatsın, ne efendime söyleyeyim zenginliğiniz, ne fakirliğiniz, Ne varlığınız sizi aldatsın, ne de darlığınız. Hepsi aldatıcıdır. Kim insan varlığına aldanır, kim insan yokluğuna aldanır. Dünya hayatı sizi gerçeklerden alıkoymasın. Bir de çok aldatan şeytan, garur çok aldatan şeytan sizi Allah'la Celle Celaluhu aldatmasın. Başka şeyle aldatsın mı? Hiçbir şeyle aldatmasın. Ama başka şeylerle aldanmak biraz zordur. Herkes aldanmaz. Ama Allah'la aldanmak daha kolaydır. Şeytan sizi, mesela sizi şimdi böyle cami cemaati sizi şarapla, rakıyla, kumarla aldatabilir mi? Bunları size yaptıramaz. Şeytan bunu biliyor. Sizi onlarla aldatamaz. Ama Allah'la, yani Allah'lık işlerle, ilahi, İslami işlerle aldatmasın sizi. Başkalarıyla aldatsın, aldanabilirsiniz demek değildir. En ağır, korkunç aldanma Allah adına, Allah'ın adıyla aldanmaktır. Bu uzun bir meseledir. Bunu şimdi zaman kısadır. Evet. Çünkü ey Müslümanlar, rakıyla, kumarla aldananın uyanması kolaydır. Allah'la aldananın uyanması zordur. Kolay uyanmaz. Vardır böyle şeytan Allah'la aldatmış adamı. O adam tövbe etmeli ama tövbe teklifi bile yapamazsın ona. Seni bu tersler seni. Ya tövbe de ne tövbesi, biz gavur muyuz der. Aldatmış onu şeytan. Ya bir sarhoşa tövbe et dersin, hocam dua et der sana. Allah kurtarsın bizi der sana. Ama Allah'la aldanan o kadar insan vardır, onlara tövbe teklifi bile yapamazsın. Ya. Uzun bir fasıldır, girmeyelim oraya. İnne şeytane, şüphesiz ki şeytan, lekum, sizin için aduvun, korkunç bir düşmandır. Hem de aduvun mübin. Açık yani, böyle gizli kapaklı da değil yani. Düşmandır. Fettehiduhu aduvva. Siz de onu düşman edinin. Yani şeytanın düşman olması tek başına yetmez. Sen şeytanı dost görüyorsan onun düşman olması senin için yani Sana zarar noktasında onun düşman olması yetmez. Zararından emin olmak için şeytanın kendi özünde düşman olması yetmez. Senin de bunun farkında olman lazım. Bizim yani. Yani şeytanın bizim bir düşmanımız olduğunun farkında olmamız lazım. Bak Allah Teala diyor ki onu düşman edinin. O düşmandır size. E tamam, düşman ise mesele yok. Mesele yok değil. Sana düşman da sen ona nesin acaba? Ya sen onun düşmanlığının farkında mısın? Sen bunun bilincinde misin? Sen şeytanı onun sana düşman olduğu gibi sen onu kendine düşman biliyor musun, bilmiyor musun? Senin bilip bilmemen çok önemli. Evet. Bunlar da, burası da uzun yani. Uzun işler bunlar. Evet. İnnemâ yed'u hizbehu. Şeytan kendi etbaını, kendi taraftarlarını, kafadarlarını hiç başka bir şeye çağırmıyor. İlla çağırıyor. İnnemâ yed'u hizbehu liyekûnü olmaya olmaklıklarına min ashabis sa'ir, alevli cehennem ashabı olmaya çağırıyor şeytan. Ama cehenneme gel diye çağırmıyor. Gel cehenneme, peşime gel, cehenneme iyi girersin, cehennemin dibinde yanarsın diye çağırmıyor seni. Aldatıcı o. Seni başka şeylerle çağırıyor. Yani oraya geçtik ya. Gel cehenneme, bana uyarsan cehennemlik olursun. Gel uy bana da cehennemlik ol demiyor şeytan. Şeytanın bir özelliği var, aldatıcılık. Sana çağdaş ol diyor, özgür ol diyor. Hayatını yaşa diyor. Başka başka bir şeyler söylüyor, ne bileyim işte herkese bir şey söylüyor. Şeytanın bir söylemediği var, ne doğru? Bir doğru söylemez, başka her şeyi söyler. Her şeyi söyler, hep yalan söyler. 50 dereden su getirir sana. Seni Allah'la aldatır. Seni işte namazınla aldatır mesela. Sana öyle yanlışlar yapar ki, tamam ben yanlış ama ben Hacı Ali'yim, ben Hacı Veli'yim. Hacılığınla aldatır seni. 5 vakit namazı camide kılmanla aldatır seni. Bak kılanı aldatıyor demiyorum ama namaza getirir seni, o namaza getirmeni perde yapar senin önüne. Sana öyle yanlış yaptırır ki kimse sana o yanlışını anlatamaz. Kimse. Kimsenin gücü yetmez. Niye? Ben hep ilk safta namazı kılan adamım. Tamam da emice. Senin namazı ilk safta kılman önemlidir. Güzel, tamam anladık. Ama bu sana efendim yanlış yapma yetkisini vermez ki veyahut seni günahtan Alıkoymaz ki. Yani sen 5 vakit namazını cemaatle kılan bir insan olman günahtan seni muaf yapar mı yani? Senin şimdi günahın günah değil midir? Günah işlemiyorsan mesele yok ama işliyorsan muaf mısın yani? Nasıl olsa cami cemaatisin. Eğer hakiki cami cemaatiysen günah işlememelisin. İşliyorsan anla ki namazla seni aldatıyor şeytan. Bir adamın, yani başka ibadetler de böyledir. Allah'la aldanmak. Burası çok uzun gider yani. Peki. اَلَّذ۪ينَ كَفَرُوا, bak Allah-u Teala'nın vaadına bak. Diyor ki kafir olanlar lehum azabun şedid, onlara şiddetli azap vardır. Allah böyle buyuruyor değil mi? He. Kesin böyledir. Aksini düşünmeyin bunu. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, İman eden ve de ameli salih işleyenler, Müslümanca yaşayanlar, lehum mağfiretun, onlara da bağışlanma ve ecrun kebir, büyük ecir vardır. Bu da müminlere Allah-u Teala'nın vaadıdır. Bu da gerçektir. Ama bugün yaptığın yanına kar kalıyor. Buna aldanma. Bugüne aldanma sen. Allah-u Teala'nın vaadi var. Yanlış yapanın yanlış yanına kar kalmaz. İyi yapanın da iyiliği zayi olmaz. Allah vaat etmiş Celle Celaluhu. Babu ma ca'e anhu. Eba Eyyub el-Ensari Halid bin Zeyd radıyallahu teala anh, Eyüp Sultan Hazretlerinden gelen rivayetler, onun Resulullah Efendimiz'den yaptığı rivayetler. Fis salati, namaz hakkında ve kevnuha ve kevniha olsa daha güzel olur. Harekelerde yanlış var. Hamsen, namazın 5 vakit namaz olduğu farz namazların hakkında. Vel muhafazati, öyle okumalıyız orayı. Aleyha, namazlara devam hakkında. Fi evkatiha, vakitleri içerisinde vakti vaktince namazları kılmak. Bil ezani, ezanla beraber, yani ezan okunmalı. Vel ikameti, kamet getirmeli. Camilerde bu zaten oluyor. Bir insan evde namazını kılsa orada da ezan okunması müstehaptır yani. Böyle cemaat diyelim yapacaksın. Kamet getirmek lazım. Bu sadece camide olacak şey değil yani. Olması gereken. Vel huşu, huşu vel hudu.
Hudu yani namazda huşu hali, efendim ruhunu da namaz kıldırmak, hudu hali, o da aynı manada. Ve ma ma'dalik, bununla beraber olan şeyler hakkında gelen hadis-i şerif. 44. hadis-i şerif oluyor. An Ebi Eyyub el-Ensari radıyallahu teala anh kâle. Ebu Eyyub el-Ensari işte Eyüp Sultan Hazretleri, işte Eyüp'te yatan Eyüp Sultan Hazretlerimiz. Eba Eyyub el-Ensari Halid bin Zeyd. İsmi Halid. Babasının ismi Zeyd. Oğlunun ismi Eyüp. Eba Eyyub demek Eyüp'ün babası demek. Evet. O buyurdu ki Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Edâul hukuki ve hifzul emanati, hakları ödemek, hakları sahiplerine, hak sahiplerine hak ettiğini vermek. Yani Allah'ın hakkını Allah-u Teala'ya ödemek, Resulullah'ın hakkını sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah'a ödemek, Evliyaullah'ın hakkını Evliyaullah'a, hocanın hakkını hocaya, kocanın hakkını kocaya, babanın hakkını babaya, ananın hakkını anaya, evladın hakkını evlada, komşunun hakkını komşuya, insanların hakkını insanlara, hayvanların hakkını hayvanlara, hak sahiplerine hakkını ödemek. Bir de ve hifzul emanat, bizdeki her şey emanettir. Çünkü biz hiçbir şey bizim değil, hepsi Allah'ındır. Emanetleri muhafaza etmek. Rabbimizin bizdeki emanetlerini muhafaza etmek. Resulullah Efendimizin bizdeki emanetlerini muhafaza etmek. Sünnetler bize emanettir mesela. Ondan sonra mezhebi mesela. Mezhep İmam-ı Azam'ın bize emanetidir. Hanefi mezhebi, Hanefi olanlara İmam-ı Azam'ın emanetidir. Şafii mezhebi de Şafilere İmam Şafii'nin emanetidir. Yani Hanefi mezhebini işleyecek, muhafaza edecek emaneti. Şafii olan Şafii mezhebini. Mezhep satmayacaksın. Mezhep satan adam yaramaz adamdır. Satmaya tutacaksın onu. Emanet sende. Tarikat sende emanet. Şeyhin emaneti tarikat. Ders aldın, emanet. Ondan sonra evlat emanet, hanım emanet, mal emanet, ilim emanet. Hep emanet yani. Hepsi emanetçiyiz biz zaten, değil mi? Emanetleri muhafaza etmek dini, benim dinimdir diyor Resulullah Efendimiz. Hakları ödemek ve emanetleri muhafaza etmek benim dinimdir. Yolumdur benim.
Ve dinün nebiyyine min kabli, ve benden önceki enbiyanın da aleyhissalatü vesselamın da dinidir. Onların hepsi hakları ödemiş, emanetleri muhafaza etmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devamla buyuruyor ki vakat u'titum ma, öyle şey size verildi ki, siz öyle şeye verildiniz, yani öyle şey size verildi ki lem yu'ta, verilmedi ahadun, kimse minel ümemi, ümmetlerden. Yani sizden önce hiçbir ümmete verilmeyenler size verildi. Bunlar çoktur, bir kısmı burada. İnna Allah Teala, Allah Teala ceale kıldı kurubatikum, yani kurbetlerinizi, yani Mevla'ya yakınlığınızı nedir kıldı? El istiğfare, istiğfar kıldı. Yani istiğfarla Mevla'ya yaklaşıyorsunuz. Ve ceale salatekumul hamse, beş vakit namazınızı efendim bil ezani vel ikameti, ezan ve ikametle beş vakit namazınızı Allah kıldı. Allah beş vakit namaz koydu size. Bir rivayette ve ceale kurbanekum diye bir ilave vardır bir rivayette. Yani beş vakit namazı Allah size kurban, Allah'a yaklaşma vesilesi yaptı. Peki. Ve lem tusalliha ümmetun kablekum. Sizden önce hiçbir ümmet beş vakit namazı kılmadı. Geçmiş ümmetlerde namaz vardı ama böyle beş vakit, sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı şeklinde bu ümmete verildi. Fehafizu ala salavatikum. O halde namazlarınızı muhafaza edin. Hem kılın hem de kıldığınız namazı muhafaza edin. Camide namaz kıl, çarşıda namazı kaybet. Olmaz ki bu. Namazı muhafaza edeceksin. Muhafaza kılmak, kıldıktan sonra da onu muhafaza etmek. Ve inne abden, bir kul sallel ferîzete, farz namazını kılar da sümme sonra istağfarallaha aşre merratin, 10 kere Allah'a istiğfar eder. Bu rivayette var ama Müslim'in rivayetinde 3 kere istiğfar var. 3 kere istiğfar. 10 da var ama biz 3 kere istiğfarı Efendi Hazretlerimizden aldık. Efendim, namazdan sonra istiğfar ederse lem yekum min makami, yerinden kalkmaz hatta yağfira lehu, Allah onun için bağışlar zünüben günahları velev kânet misle remli alicin, kumlu bir çölün kumları kadar Ve cibali tihametin, Tihame dağı kadar, Tihame büyük bir dağdır, günahlarını affeder. Şimdi namazdan sonra istiğfar var. Adam diyor ki ne istiğfar ediyoruz diyor. Kumar mı oynadık diyoruz. Yani bu ne istiğfar ediyor? Estağfurullah. Namaz kıldık da diyor ya. <laughs> Namaz kıldın da yani. Namazda yediğimiz nanelerin haddi hesabı var mı acaba? Ha? Biraz kaba olsun. Namazda işlediğimiz haltların sayısı var mı? Namaz içinde. Yani sanki namaza durdun böyle bedenin durduğu gibi sen bir namazdasın. Öyle göründüğün gibi kılsak namazımızı bizim emsalimiz, menendimiz yerde değil gökte de olmaz. Ama namazın içerisinde biz ne çamlar deviriyoruz. Selam verir vermez namazımızdan istiğfar ediyoruz. Ne güzel bir şey. Zaten sünnettir. Resulullah Efendimizin sünnetidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem istiğfar ederdi. Evet, zaten bunda bu hadis-i şeriften de görmüş olduk. Peki. Tekabbelallahu barakallahu ila şerefin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.